Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altında. Arkadaşlar ben bu ay ne yaptım borsada? Borsada neler yapmışız bu ay? Ona bakmak istedim. Zaten silecektim de silmeden önce bu videoyu çekeyim dedim. Ay başında tekrar listeye en baştan başlayacağım. Sonuçta her ay bu listeyi sıfırlıyorum. Arkadaşlar bu ay bunlardan kar etmişim. Yani burada kullandığım iki hesaptan sadece bir tanesi var. Diğer kullandığım hesaplarda banka uygulaması olduğu için üstüne tıklayıp şu kadar kar ettin veya şu kadar zarar ettin diye onu göstermiyor. Sadece günlük günlük ne kadar yükselmiş veya düşmüş onu görebiliyorsunuz. Yani bu bankalardan banka uygulamadan uygulamaya fark var. Ben de Garanti Bankası'nın uygulaması basit olduğu için sadece size bunu gösteriyorum. Yani diğer iki hesap bu şeye dahil değil. Onlarda öyle bir kayıt almıyorum. Sadece bu uygulamada kolay olduğu için sadece bunu gösteriyorum. Arkadaşlar ben bu ay görmüş olduğunuz gibi AGS'yi yeniydi. Daha Cuma günü %3.98'lik bir kar oldu. Sümer Varlık stop oldu arkadaşlar benim. %31,5 kar getirmişti. Bu Tekfen %26. Ülker'den %18 arkadaşlar. Şu an için hepsini çekmemiştim. Arkadaşlar bunlar da görmüş olduğunuz gibi ay pazar çarşambadan itibaren yeni bir aya başladığımız için bunlar da sizin gözünüzün önünde siliyorum. Bir dahaki ay ne yapacağız? Yine ay sonunda ne kadar ne yaptık ne ettik gene videosunu çekelim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Herkese bay bay arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim.